Evet değerli arkadaşlar, ben Mehmet Aydın. Google Ads iki bin yirmi iki e, temel eğitimine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü konumuz negatif kelimeler. Şimdi e, birçok e, yani kelimenin e, işte bir önceki dersimizde eşleme konusunu görmüştük ve gördüğünüz gibi denden işaretiyle denden işaretiyle eşlemenin denden işaretiyle denden işaretiyle sıralı işleme konusunun e, sıralı işleme yapılması gerektiğinden bahsetmiştik. Şimdi bugünkü konumuz ise negatif kelimelerin e, negatif kelimelerin ayıklanması. Negatif kelimeleri nereden ayıklıyoruz? İşte buradan e, artı işaretine baş, basıyorum ve e, fiyatı diyorum mesela. İstanbul diyorum. Hiçbir denden filan bir şey koymadan bu şekilde negatif kelimeleri ekleyebiliyorum. Kaydet dediğim zaman buraya e, negatif kelimeyi ekliyor. Ama buradaki mantık ne? Yani negatif kelimelerdeki e, konu ne, olay ne? Şimdi buraya geliyorum. Buraya geliyorum ve burada e, burada şey yazıyorum. E, keyword e, tool nokta i o yazıyorum. Şimdi bu ücretsiz bir araçtır arkadaşlar ve bu e, aramada en çok e, kullanılan e, kelimeyi önce burayı Türk, Turkey yapıyorum ve Turkish yapıyorum ve Google aramalarında e, geliyorum buraya dijital pazarlama diyorum ve bakıyorum dijital pazarlama konusunda hangi kelimeler aratılmış. Burada e, tabii ki bize rakamları vermiyor. Rakamları e, yani kaç arama olduğunu bize göstermiyor. E peki buraya niye giriyoruz hocam? Buraya niye giriyoruz? Çünkü dijital pazarlama dediğinde en çok aranan kelimeleri bize sunuyor. Süzüyor, e, gösteriyor. Yani mesela dijital pazarlama nedir? Ben şimdi dijital pazarlama danışmanlığı veriyorsam eğer, dijital pazarlama nedir kelimesi ni aratanlara ben reklamımı göstermek istemem. Adam dijital pazarlamayı öğrenmek istiyor. Yani e, bu ben kimi arıyorum? Ben dijital pazarlama danışmanlığı almak isteyen kişileri ulaşmaya çalışıyorum. Reklamımı onlara göster diyorum. Ama bu tutuyor dijital pazarlama nedir diye, dijital pazarlama nedir diye, dijital pazarlama nedir kelimesini şimdi burada alakasız, yani dijital pazarlama nedir? Dijital pazarlama nedir? Dijital pazarlama nedir? Dijital pazarlama. Yani insanlar dijital pazarlama nedir kelimesinden ben hedeflediğim kişilere ulaşamıyorum. Ne yapacağım o zaman? Ben dijital pazarlama kelimesine bir reklam verdiğim için bu bir negatif kelime. Nedir kelimesini, nedir kelimesini e, negatif, negatif kelimeler, negatif kelimeler e, diye bir başlık açıyorum ve nedir kelimesini buraya işliyorum. Önüne, arkasına, sağına, soluna herhangi bir şey yazmıyorum. Sadece nedir diyorum. Sonra geliyorum. Dijital pazarlama eğitimi. E, eğitimi kelimesi ben eğitim almak isteyenlere değil, danışmanlık almak isteyenlere göstermek istiyorum. Uzmanı maaş. Uzmanı maaş. Yani ben bu kelimelere, hatta şöyle yapayım. Uzmanı, maaş, bu kelimelerle de alakalı arayanlara e, da göstermek istiyorum. İş ilanları. Bunlara göstermek istemiyorum. Ajansı. Ha, ajansı belki olabilir çünkü danışmanlığı veriyorum. E, yüksek lisans. Yüksek lisans. Bu kelimeler hem çok fazla aratılıyor. E, sonra e, e, ücretsiz kelimesi. Ben e, danışmanlığı ücretsiz vermiyorum ki. E, yani anlatabiliyor muyum? Ne oluyor burada? Bu anahtar kelimeleri bu şekilde çıkarıyorum ortaya. Bir sürü anahtar kelime. A Ö F diyor mesela. A Ö F. Açık Öğretim Fakültesi. A Ö F. Yani bunların hepsini çıkarıyorum ve dijital pazarlama kelimesinde, dijital pazarlama kelimemde benim bu kelimeleri, bu negatif kelimelere ekle diyorum. Çünkü diyorum ben bu negatif kelimelere bunları göstermek istemiyorum diyorum. Nereden geldim buraya? Tüm kampanyaları tıklıyorum. Tüm kampanyaların altında anahtar kelimeleri tıklıyorum ve burada negatif, negatif anahtar kelimeleri tıklayıp buradan ekliyorum. Artık ne yapacak? Dijital pazarlama danışmanlığı kelimesinden sonra maaştı, nedir, uzmanlığı, uzmanlık falan filan hiçbirini dijital pazarlama kelimesinden sonra göstermeyecek. Negatif kelimeleri de bu şekilde tespit edip buraya mutlaka ekliyoruz. İki önemli konu var. Ee, orada eşlemeyi yapıyoruz. Burada da negatif kelimeleri çıkarıyoruz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. İyi günler.